Osman Gazi, bin iki yüz seksen bir yılında Söğüt'te, Kayı boyunun lideri Ertuğrul Gazi ve Hayme Ana'nın çocuğu olarak dünyaya geldi. Osman Gazi'nin doğduğu dönem, Anadolu'nun kaos içinde olduğu bir zamandı. Moğol istilaları, Selçuklu Devleti'nin zayıflaması ve Bizans İmparatorluğu'nun iç karışıklıkları bölgedeki güç dengelerini alt üst etmişti. Bu zorlu ortam, Osman Gazi'nin liderlik vasıflarını şekillendiren en önemli etkenlerden biri oldu. Osman, çocukluk yıllarını Söğüt ve Domaniç yaylalarında geçirdi. Bu bölgelerde Türkmen kültürüne derin bir şekilde bağlı bir ortamda büyüdü. Çocukken çevresindeki doğayla iç içe bir hayat sürerken, bir yandan da Kayı boyunun gelenekleri, İslam ahlakı ve savaş sanatlarıyla tanıştı. Babası Ertuğrul Gazi, oğlunun eğitimine büyük önem verdi. Osman'a cesaret, adalet ve strateji gibi bir liderde bulunması gereken nitelikleri aşılamaya çalıştı. Osman Gazi'nin gençlik yıllarında Bizans topraklarının Kayı boyunun yerleşim alanlarına yakınlığı sürekli bir çatışma ve rekabet ortamı yaratıyordu. Bizans'a bağlı tekfurlar, Türkmen boylarıyla sık sık anlaşmazlıklar yaşıyordu. Osman, genç yaşlardan itibaren bu mücadelelerde yer aldı ve askeri becerilerini geliştirdi. Ayrıca çevresindeki Türkmen beyleriyle güçlü ilişkiler kurarak liderlik potansiyelini göstermeye başladı. Osman Gazi'nin hayatındaki en önemli dönüm noktalarından biri Şeyh Edebali ile tanışmasıydı. Şeyh Edebali, Anadolu'da büyük bir saygınlığa sahip bir İslam alimiydi. Osman, sık sık Edebali'nin dergahını ziyaret eder ve ondan ilim öğrenirdi. Rivayete göre bir gece Osman Gazi, Şeyh Edebali'nin misafiri oldu ve bu sırada bir rüya gördü. Rüyasında Edebali'nin göğsünden çıkan bir nurun kendi göğsüne aktığını ve bu nurun büyüyerek bir çınar ağacına dönüştüğünü gördü. Çınar ağacının dalları tüm dünyayı sarıyordu. Şeyh Edebali bu rüyayı Osman'ın büyük bir devlet kuracağı şeklinde yorumladı. Bu olay Osman Gazi'nin hem kendine hem de misyonuna olan inancını pekiştirdi. bin iki yüz seksen yılında Ertuğrul Gazi'nin vefatı üzerine Kayı boyunun liderliği meselesi gündeme geldi. Osman, henüz genç yaşında olmasına rağmen çevresindeki beylerin ve halkın büyük desteğini almayı başardı. Kardeşleri ve akrabaları arasında liderlik için rekabet yaşansa da Osman, cesareti, adaleti ve kararlılığıyla bu mücadeleden galip çıktı. Kayı boyunun yeni lideri olarak seçilen Osman, babasından devraldığı bu görevi daha ileriye taşımayı hedefledi. Osman Gazi ilk iş olarak Kayı boyunun birliğini sağlamlaştırmaya odaklandı. Türkmen beyleriyle kurduğu ittifaklar ve halkıyla olan güçlü bağı sayesinde Kayı boyunu sadece bir aşiret olmaktan çıkararak güçlü bir beylik haline getirdi.
Onun liderliğe yükselmesi sadece Kayı boyu için değil, bölgedeki tüm Türkmenler için bir umut ışığı oldu. Bu dönemde Osman Gazi, Bizans'ın zayıflığından faydalanarak çevresindeki stratejik noktaları ele geçirme hedefini benimsedi. Ancak bu süreçte savaşmaktan çok diplomasiye önem verdi. Komşu Türkmen boylarıyla barış içinde bir arada bulunmayı başardı ve Kayı boyunun gücünü artırmak için dikkatli bir politika izledi. Osman Bey'in liderlik özellikleri. Osman Bey, yalnızca bir savaşçı değil, aynı zamanda hikmetli bir lider, adil bir yönetici ve derin bir imana sahip bir şahsiyetti. Onun liderlik vasıfları şu başlıklar altında özetlenebilir. Osman Bey'in şecaati ve cesareti. Osman Bey'in cesareti, onun liderliğinin en önemli unsurlarından biriydi. yedi yüz miladi bin üç yüz bir yılında Hristiyan komutanların Osmanlı üzerine Haçlı orduları kurduğu bir dönemde Osman Bey hem ordusuna cesaret verdi hem de savaş meydanında kahramanca savaştı. Düşmanlarının sayıca üstünlüğüne rağmen Osman Bey'in cesareti ordusunu zafere taşımıştır. Osman Bey'in hikmetli davranışları. Osman Bey, Anadolu Selçuklu Sultanı Alaeddin ile işbirliği yaparak stratejik şehirlerin ve kalelerin fethinde önemli başarılar elde etti. Sultan Alaeddin'in Osman Bey'e kendi adına para basma izni vermesi ve cuma hutbelerinde onun için dualar edilmesi, Osmanlı Devleti'nin temellerinin atılmasında büyük rol oynamıştır. Osman Bey'in ihlas ve samimiyeti, Osman Bey'in ihlası ve samimiyeti çevresindeki insanları etkilemiş ve onu desteklemelerine vesile olmuştur. Bölge halkı, Osman Bey'in adaletli yönetimine ve İslam'a olan bağlılığına güvenerek ona destek vermiştir. Osman Bey'in sabır ve azmi. Osman Bey, uzun süren kuşatmalarda sabırla mücadele etti. Bursa'nın fethi bunun en güzel örneğidir. Bu şehir, yıllar süren şiddetli çatışmaların ardından Osman Bey tarafından fethedilmiş ve Osmanlı Devleti'nin önemli merkezlerinden biri olmuştur. Osman Bey'in adaleti. Osman Bey'in adalet anlayışı hem Müslümanlar hem de gayrimüslimler tarafından takdir edilmiştir. Karacahisar'da kurulan mahkemelerde yalnızca Müslümanlar için değil, Hristiyan Bizans halkı için de adil hükümler verilmiştir. Osman Bey, bir Bizans komutanının "Ben senin dininden değilim, nasıl benim için hüküm vereceksin?" sorusuna şu yanıtı vermiştir. Allah bize emaneti ehline vermemizi ve insanlar arasında adaletle hükmetmemizi emrediyor. Osman Bey'in İslami davet anlayışı. Osman Bey'in fetihleri yalnızca toprak kazanma amacıyla değil, İslam'ı yayma gayesiyle gerçekleştirilmiştir. Osman Bey Bizans topraklarına yaptığı seferlerde halkı üç seçenekle karşı karşıya bırakırdı. İslam'ı kabul etmek, cizye ödemek ya da savaşmak.
Bu seçenekler doğrultusunda birçok kişi Müslüman olmuş, bazıları cizye ödemeyi kabul etmiş, direnenler ise Osman Bey'in ordusu tarafından mağlup edilmiştir. Osman Bey'in mirası. Osman Bey, yalnızca bir devlet kurucusu değil, aynı zamanda İslam dünyasının yeniden yükselişinin mimarıdır. Onun dindarlığı, adaleti ve cesareti, Osmanlı Devleti'nin yüzyıllar boyunca ayakta kalmasını sağlayan temel değerleri oluşturmuştur. Osmanlı tarihçisi Ahmet Refik, onun bu özelliklerini şu şekilde ifade eder. Osman Bey, İslam'ı yaymayı kendisine mukaddes bir vazife olarak görmüştür. Onun fetihleri yalnızca toprak kazanmaktan ibaret değil, İslam'ın adalet ve ahlakını yaymak içindi. Osman Bey'in liderlik vasıfları ve hikmetli siyaseti yalnızca kendi döneminde değil, sonraki asırlarda da örnek alınmıştır. Bugün bile onun hayatı ve başarıları liderlik ve adaletin timsali olarak anılmaktadır. Osmanlı Devleti'nin temelleri ve şura prensibi. Osmanlı Devleti'nin temelleri sadece askeri zaferler ve toprak fetihleri ile değil, aynı zamanda dini ve manevi değerlere dayalı bir yönetim anlayışı ile atılmıştır. Osmanlı padişahlarının devlet yönetiminde temel aldığı ilkeler, halkın huzurunu sağlamak ve devleti güçlü kılmak amacıyla dini öğretilere dayandırılmıştır. Osman Bey, devleti kurarken şer'i kimliğin ve yüksek moral değerlerin öne çıkmasına büyük özen göstermiştir. Devletin temelleri atılırken her şeyden önce içeride şirk ile savaşmak ve dışarıda ise Osmanlı'nın nüfuzunu artırmak amaçlanmıştır. Osmanlı Devleti'nin yönetiminde halkın dini inançları ve değerleri her zaman ön planda tutulmuştur. Padişahlar her türlü bidat ve hurafeye karşı oldukça dikkatli davranmış. Halkın doğru yolda ilerlemesi için manevi değerlerin korunmasına özen göstermiştir. Bu, Osmanlı Devleti'nin kurucu ilkelerinin bir parçası haline gelmiş ve halkla yönetim arasında güçlü bir bağ kurulmasına yardımcı olmuştur. Bu bağlamda Osman Bey'in devletin ilk yıllarında dikkat ettiği en önemli şeylerden biri, halkının dini inançlarını doğru bir şekilde korumak ve onlara doğru yolu göstermektir. Bir başka önemli ilke de, devletin yönetiminde alınacak kararların sadece padişahların bireysel görüşlerine dayanması değil, halkın temsilcileri ve din alimlerinin görüşlerine dayandırılması gerektiği anlayışıdır. Osman Bey, zorlu bir durumda ya da önemli bir meseleyle karşılaştığında yalnızca kendi görüşlerine dayanmamış, din alimlerine de danışmış ve onların görüşlerini almıştır. Bu durum Osmanlı Devleti'nin yönetim anlayışının temel taşlarından birini oluşturmuştur. İslam'da şura, yani danışma ilkesi çok önemli bir yer tutar. Yüce Allah, Ali İmran suresinde işlerinde onlara danış diyerek devlet yönetiminde şura ilkesinin önemine dikkat çekmiştir. Osmanlı Devleti de bu prensibe sadık kalarak yönetim anlayışını şekillendirmiştir.
Osman Bey'in oğlu Orhan Bey'e alimlerle meşveret etmeyi tavsiye etmesi, devletin güçlü bir şekilde büyümesine olanak sağlamıştır. Bu tavsiye aynı zamanda devletin manevi yönünü güçlendirmiş ve halkın padişahlarına duyduğu güveni pekiştirmiştir. Devletin kuruluş yıllarında Osman Bey'in Şeyh Edebali ile kurduğu dostluk da büyük önem taşır. Bu dostluk hem Osman Bey'in ruhsal gelişimi hem de devletin manevi yapısının güçlenmesi açısından çok önemli olmuştur. Şeyh Edebali, Osman Bey'e olan etkisini yalnızca dini anlamda değil, devletin yöneticiliği açısından da hissettirmiştir. Şeyh Edebali'nin Osman Bey'e verdiği öğütler ve Osman Bey'in bu öğütleri hayata geçirmesi, Osmanlı Devleti'nin sağlam temeller üzerine inşa edilmesini sağlamıştır. Ayrıca Osmanlı padişahları her dönemde din alimlerine büyük değer vermiş ve onların görüşlerini almak için çeşitli meclisler kurmuşlardır. Bu sayede devletin her yönüyle güçlenmesi sağlanmış. Sadece askeri başarılarla değil, aynı zamanda dini ve manevi değerlere verilen önemin de bir sonucu olarak istikrar korunmuştur. Sultanlar, halkının güvenini kazanmak ve onlara adaletli bir yönetim sunabilmek için her zaman alimlerin rehberliğine başvurmuşlardır. Bu gelenek, Osmanlı Devleti'nin hem iç huzurunu sağlamış hem de dış dünyadaki güçlü imajını pekiştirmiştir. Özetle, Osmanlı Devleti'nin başarılı yönetimi sadece askeri zaferlere değil, aynı zamanda dini değerlere, şura prensibine ve halkla yöneticiler arasında kurulan manevi bağa dayanıyordu. Padişahlar dini bilgilerini derinleştirirken devletin geleceğini de sağlam temeller üzerine inşa etmek için büyük bir özen göstermiştir. Bu yönetim anlayışı, Osmanlı'yı dünya tarihinde en uzun ömürlü devletlerden biri haline getirmiştir. Osman Bey'in Şeyh Edebali ile rüya hikayesi. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey, genç yaşlarından itibaren cesareti, zekası ve adaletiyle çevresinde dikkat çekerdi. O dönemde Osmanlı Beyliği Söğüt ve çevresinde küçük bir aşiret olarak varlığını sürdürüyor, Bizans'ın zayıflayan topraklarına doğru genişleme hayalleri kuruyordu. Bu süreçte Osman Bey'in hayatında derin izler bırakan önemli bir kişi vardı. Büyük bir alim ve din büyüğü olan Şeyh Edebali. Şeyh Edebali, dönemin manevi rehberlerinden biri olarak Anadolu'nun İslamlaşması ve birliğin sağlanmasında önemli rol oynayan bir zattı. Edebali'nin Söğüt yakınlarındaki tekkesi bilgeliğiyle meşhurdu ve birçok bey tavsiye almak veya manevi destek görmek için onu ziyaret ederdi. Osman Bey de bu büyük zatın hikmetinden ve duasından faydalanmak isterdi. Bir gün Osman Bey Şeyh Edebali'nin dergahında misafir oldu. O gece Edebali'nin evinde uyuduğu sırada bir rüya gördü. Bu rüya sadece Osman Bey'in değil, Osmanlı Devleti'nin kaderini şekillendirecek türden bir rüyaydı.
Rüyanın tasviri rüyasında Osman Bey Edebali'nin göğsünden bir ayın doğduğunu gördü. Bu ay yavaş yavaş yükseldi ve Osman Bey'in göğsüne doğru süzülerek içine girdi. Ardından Osman Bey'in göğsünden bir fidan filizlendi ve kısa sürede büyüyerek koca bir çınar ağacına dönüştü. Bu çınar ağacı gökyüzüne uzanıyor, dallarıyla dört bir yanı kaplıyordu. Çınarın dalları Asya, Avrupa, Afrika ve Orta Doğu'yu sararak genişliyordu. Ağacın gölgesi altındaki topraklar yemyeşil olmuş, insanlar bu gölgede huzur bulmuştu. Dallarında ise kuşlar ötüyor, her biri farklı bir milleti temsil ediyordu. Ağacın dibinden çıkan berrak bir nehir, dört koldan akarak geniş bir coğrafyayı suluyor ve topraklara hayat veriyordu. Bu nehirlerden biri Dicle, biri Fırat, biri Nil ve biri Tuna Nehri'ydi. İnsanlar bu nehirlerden su içiyor, tarlalar sulanıyor ve huzur ortamı yayılıyordu. Rüyanın yorumu Osman Bey, bu rüyayı gördükten sonra heyecanla Şeyh Edebali'ye anlattı. Edebali, rüyayı dikkatle dinledikten sonra Osman Bey'e şöyle dedi. Ey Osman, müjdeler olsun. Cenab-ı Hak sana ve nesline büyük bir devlet nasip edecek. Göğsünden çıkan çınar ağacı, senin soyundan gelecek devletin büyüklüğünü ve adaletini temsil ediyor. Bu devlet, dört bir kıtaya yayılacak ve insanların huzur bulduğu bir yönetim sistemi kuracaktır. Senin yolun kutlu bir yoldur. Bu yolda sabır ve adaletle ilerle. Bu rüya, Osman Bey'in gönlünde büyük bir inanç ve cesaret uyandırdı. Şeyh Edebali'nin manevi rehberliği altında hareket eden Osman Bey, kısa sürede fetihlere başladı. Osmanlı Devleti'nin temelleri bu rüya ve Şeyh Edebali'nin nasihatleriyle atıldı. Şeyh Edebali'nin Osman Bey'e nasihatleri Şeyh Edebali, Osman Bey'e yalnızca rüyayı yorumlamakla kalmamış, ona devlet yönetimi ve liderlik konusunda da nasihatlerde bulunmuştu. Bu nasihatlerden en ünlüsü, Osman Bey'in yolunu ve devlet anlayışını şekillendiren şu sözlerdi. Ey oğul, beysin, bundan sonra öfke bize, uysallık sana, güceniklik bize, gönül almak sana, suçlamak bize, katlanmak sana, acizlik bize, yanılgı bize, hoş görmek sana, anlaşmazlıklar bize, adalet sana. Ey oğul, üç kişiye düşman olma. Birincisi, ilim sahibine. İkincisi, iyi niyetli kişiye. Üçüncüsü, kötü niyetinden vazgeçmiş olana. Ey oğul, geçmişini bil ki geleceğe sağlam basasın. Nereden geldiğini unutma ki nereye gideceğini unutmayasın. Bu sözler, Osman Bey'in liderlik anlayışını şekillendirmiş ve Osmanlı Devleti'nin adalet üzerine kurulu yönetim sisteminin temellerini atmıştır.
Rüyanın Osmanlı tarihindeki yeri. Osman Bey'in gördüğü bu rüya, Osmanlı Devleti'nin kuruluşundaki manevi bir işaret olarak kabul edilir. Tarihçiler ve edebiyatçılar, bu rüyanın Osmanlı'nın kut anlayışı ile bağlantılı olduğunu ifade eder. Kut, İslam ve Türk geleneklerinde liderlerin Tanrı tarafından seçildiğine inanılan bir anlayıştır. Bu nedenle Osman Bey'in rüyası hem dini hem de siyasi bir anlam taşır. Osman Gazi'nin ilk büyük zaferlerinden biri Kulacahisar'ın ele geçirilmesiydi. Bu zafer, Osmanlı Beyliği'nin sınırlarını genişletme ve Bizans'a karşı gücünü ortaya koyma çabasının bir sonucu olarak gerçekleşti. Kulacahisar'ı, Bizans'ın zayıf savunması nedeniyle Osman Gazi'nin hedefi haline geldi. Osman Gazi bir gece baskını düzenleyerek Hisar'ı ele geçirdi. Bu zafer Osmanlı'nın bölgedeki gücünü artırdı ve çevredeki Türk beyleri arasında Osman Gazi'nin saygınlığını yükseltti. Osman Gazi'nin bir diğer önemli başarısı Karacahisar'ın fethiydi. Karacahisar hem stratejik hem de ticari açıdan önemli bir noktada bulunuyordu. Osman Gazi burada güçlü bir direnişle karşılaşsa da azmi ve liderlik becerileri sayesinde kaleyi ele geçirmeyi başardı. Bu fetihle birlikte Osmanlı Beyliği, İslam hukukunu uygulamak için bir kadı atayarak ilk düzenli idari yapısını oluşturdu. Karacahisar'ın fethi, Osmanlı'nın devletleşme yolundaki ilk adımlarından biri olarak kabul edilir. İnegöl Savaşı, Osman Gazi'nin hayatındaki dönüm noktalarından biri oldu. İnegöl çevresindeki Bizans tekfurları, Osman Gazi'nin topraklarına sürekli saldırılarda bulunuyordu. Osman Gazi, bu tehdidi bertaraf etmek için çevredeki Türk beylerinden destek aldı ve İnegöl yakınlarında Bizans güçlerini mağlup etti. Savaş sırasında Osman Gazi'nin yakın dostlarından Baykoca şehit düşse de Osman Gazi bu acıyı zaferle taçlandırdı. İnegöl'ün fethi Osmanlı Beyliği'nin hem askeri hem de ekonomik olarak güçlenmesini sağladı. Bilecik ve Yarhisar kalelerinin ele geçirilmesi, Osman Gazi'nin liderlik vasfını bir kez daha ortaya koydu. Bizans tekfurları Osman Gazi'ye karşı bir ittifak kurmuştu. Ancak Osman Gazi bu tehdidi zekice bir planla bertaraf etti. Bizans tekfurlarının düzenlediği bir düğün esnasında bir gece baskınıyla Bilecik ve Yarhisar kalelerini ele geçirdi. Bu fetih sırasında Yarhisar tekfurunun kızı Holofira esir alındı ve daha sonra Osman Gazi'nin oğlu Orhan Gazi ile evlendi. Bu zaferlerle birlikte Bilecik, Osmanlı Beyliği'nin başkenti oldu ve Osman Gazi'nin itibarı daha da arttı. Osman Gazi'nin Bizans'a karşı kazandığı en büyük meydan savaşlarından biri Koyunhisar Savaşı oldu. Bizans İmparatoru, Osmanlı Beyliği'nin yükselişini durdurmak amacıyla büyük bir ordu hazırladı. Osman Gazi, Koyunhisar Ovası'nda Bizans güçlerini karşıladı ve Osmanlı ordusunun hafif süvari taktikleri sayesinde zafer kazandı. Bu zaferle birlikte Osmanlı Beyliği, çevredeki Türk beyleri ve Bizans tarafından büyük bir güç olarak tanınmaya başlandı. Aynı zamanda İznik ve Bursa'ya giden yollar Osmanlı'nın kontrolüne geçti.
Osman Gazi'nin bu zaferleri, Osmanlı Devleti'nin temelini atan en önemli olaylardı. Onun liderliği, stratejik planları ve cesareti, Osmanlı Beyliği'nin küçük bir uç beyliğinden güçlü bir devlete dönüşmesinin yolunu açtı. Bu zaferlerin her biri Osmanlı'nın tarih sahnesindeki yükselişinin birer basamağı olarak kabul edilir. Osman Gazi, bin üç yüz dört yılında temellerini attığı Osmanlı Beyliği'ni güçlü bir devlet yapısına dönüştürmeyi başarmış ve ardında büyük bir miras bırakmıştır. Ancak her büyük lider gibi onun da hayatı sınırlıydı. Osman Gazi'nin ölümü hem ailesi hem de beyliği için bir dönemin kapanışı ve yeni bir başlangıç anlamına gelmiştir. Osman Gazi'nin yaşamının son yıllarında ilerleyen yaşı ve hastalıklar nedeniyle fiziksel olarak zayıfladığı bilinir. Tarihçiler özellikle gut hastalığından muzdarip olduğunu ve bu durumun onun hareket kabiliyetini kısıtladığını belirtirler. Ancak bu süreçte bile Osman Gazi, beyliğin idaresini dikkatle sürdürmüş ve oğullarını geleceğe hazırlamıştır. Osman Gazi'nin son günleri Söğüt ve Bursa çevresinde geçmiştir. Bursa, Osman Gazi'nin en büyük hayaliydi. Şehir, Osmanlı Beyliği için hem stratejik hem de manevi açıdan büyük bir öneme sahipti. Ancak Osman Gazi, Bursa'nın fethedildiği haberi kendisine ulaştığında artık hayatının son demlerini yaşıyordu. Bu zaferin sevincini kısa süreliğine de olsa hissetmiş ve oğluna beyliği daha da ileriye taşıması için öğütlerde bulunmuştur. Osman Gazi, bin üç yüz yirmi sekiz ya da bin üç yüz yirmi dokuz yılında yetmiş yaşını geçmiş bir lider olarak hayata gözlerini yumdu. Onun ölümü sadece ailesini değil, beyliğini de derinden sarstı. Ancak Osman Gazi bu zorlu günler için gerekli önlemleri önceden almıştı. Henüz sağlığında beyliğin yönetimini oğlu Orhan Gazi'ye devretmiş ve halkının geleceğini güvence altına almıştı. Osman Gazi'nin ölümüyle birlikte beyliğin yönetimi sorunsuz bir şekilde Orhan Gazi'ye geçti. Bu geçişin sorunsuz olmasının arkasında Osman Gazi'nin adil ve halkına bağlı bir lider olması yatıyordu. O, halkının güvenini kazanmış, beyliği güçlü bir şekilde birleştirmiş ve oğlunu hem bir asker hem de bir lider olarak yetiştirmişti. Osman Gazi'nin naaşı vasiyeti üzerine Bursa'daki Gümüşlü Kümbet'e defnedildi. Bugün Osman Gazi'nin türbesi, Osmanlı Devleti'nin temellerini atan bu büyük liderin anısını yaşatan bir mekan olarak ziyaret edilmektedir. Türbe, Bursa'nın en önemli tarihi yapılarından biridir ve Osman Gazi'nin mirasının bir sembolüdür. Osman Gazi'nin ölümü, Osmanlı Beyliği için bir kayıp olsa da aynı zamanda bir dönüm noktasıydı. Onun bıraktığı miras ve vizyon, oğlu Orhan Gazi tarafından devralındı ve daha da ileriye taşındı. Osman Gazi'nin hayali olan güçlü bir devlet, Orhan Gazi'nin liderliğiyle gerçek oldu. Ve bu hayal, Osmanlı İmparatorluğu'nun yüzyıllar boyunca süren başarısının temelini oluşturdu.
Osman Gazi'nin ölümünden sonra bile onun adı halk arasında büyük bir saygıyla anılmaya devam etti. Onun liderliği, adaleti ve kararlılığı sadece beyliğinin değil, tüm Türk İslam dünyasının ilham kaynağı oldu.